Yepyeni bir P U B G Mobile videosundan hepinize selamlar. Karakin haritası gelecek gelecek dedik. Güncelleme geldi ama harita <laughs> gelmedi diyenleriniz oldu. Harita gelecek arkadaşlar. Haritanın geliş tarihi de açıklandı. Lan şuraya bir atlayalım. Bak geldi işte, oynuyorum falan diyormuşum.
Ne kadar komik.
Tabii ki hayır, henüz bizim serverımıza gelmedi. Beta'da oynuyorum ve haritayı gerçekten fazlasıyla keşfetmiş durumdayım. Livik'te çok fazla oynamayı seviyorum. Çünkü çok fazla insan daha küçük bir alanda buluşuyor. Rakip aramıyorsun, düşman aramıyorsun. Pata küte herkes birbirine dalıyor. O sebeple ben Livik haritasını çok seviyorum. ikiye iki bir harita. Bu da Karakin'de aynı Livik gibi ikiye iki bir harita arkadaşlar. Şöyle baktığınızda bir uçtan bir uça koşarak gidebiliyoruz rahatlıkla. Görüntü olarak Miramar'a benzese de aslında içerik olarak Miramar'dan çok farklı şeyler mevcut. Zaten Karakin'den aslında daha öncesinde de bahsetmiştik biz ama bayağı bir geçti üzerinden ve içeriğinde neler olduğunu birazcık daha detaylandırmak istiyorum. Bakın yerde ne var? M P beş K normalde sadece Weekend'de olan silah Karakin'de de olacak. Onun haricinde bak yerde ne var? Yapışkan bomba. Bu sadece Karakin'de olacak ve buralara böyle şlops diye yapıştırıp dın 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 diye bum diye patlatabiliyoruz ve buralardan geçebiliyoruz. Bu yapışkan bombaları rakibin üzerine yapıştırıp rakibi öldüremiyoruz. Ama, ama <laughs> şöyle bir şey var. Diyelim ki rakip bu duvarın arkasında bekliyor. Ben de bu duvara o bombayı yapıştırdım arka tarafından. Rakip burada bekliyorsa abi direkt mortu çekiyor, ölüyor. Yani o sebeple şöyle göstereyim ben size yine. Açıl, açıl dostum. Gösteremedim. Şuradan. Heh. Bak bu şekilde bunların önünde arkasında beklemiyorsunuz. İç taraftan adam bu duvarı patlatırsa siz de patlarsınız çünkü. Onun haricinde bak bir de ne var? Bak burada bir şey var. Sopa gibi bir şey görüyorsun. Panzerfaust diye bir şey. Bu Elinizdeki silahın yerine geçiyor. Bakın bu kötü bir şey. Yani elimde Scar ve A K var diye ve ben ikisini de bırakmak istemiyorum. Ama bu panzer bilmem ne zıkkımını da almak istiyorum. Mümkün değil. Bırakıyorsun, alıyorsun. E tamam arkadaş, elimde roket atar olur diyorsun ama sadece bir tane mermisi var. Ve yerden mermisini toplayamıyorsun. Böyle bir sıkıntı. Yani bir atımlık bir şey bu. Bak böyle alıyorsun, tamam mı? Böyle buraya. Şuralar patlıyor mu lan acaba? Şuraya bir atayım bakayım. Buraya attım. Oo bak buraları da patlatıyormuş. Mükemmel. Ve elinde artık silah yok. Gördün mü? Yani elimizdeki silahı da harcamış oluyor. Buralara normal ateş ettiğimizde hiçbir halt olmuyor. Yani ben bunlarla duvarı patlatayım, kırayım normal silahla falan, öyle bir şey. Gördüğünüz gibi iki şarjör boşalttım. Öyle bir şey yok. Onu da söyleyelim. Ve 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 şuradan zıpla, şuradan da zıpla oğlum. Tamam mı? Şöyle alana doğru koşarken bazı şeylerden bahsedeceğim. Bak, bir tane mor bir bölge oluştu, gördünüz mü? Sadece evlerin olduğu yerlerde ve sadece küçük bir alan oluyor. Bu mor alanı, tamam mı? Böyle dağda bayırda göremezsiniz. Mutlaka evlerin olduğu bölgelerde çıkıyor. Sebebi de şu: red zone gibi açık alanlara değil, tam tersi evlerin üzerine düşen bir siyah zone.
Yok am.
Yani black zone getirmişler. Tamam mı? Bu da sadece Karakin haritasında olacak. Ve eğer siz şu alan içindeyken evlere bile saklansanız o bomba oraya düşerse abi ölüyorsunuz. Mortu çekiyorsunuz. Goodbye Liverpool oluyorsunuz.
Goodbye Liverpool.
Şuradan bir tane daha bomba alayım. Tamam mı? O sebeple haritada bulunduğunuz ev bölgesine... Oğlum ne oluyor ya? Ne oluyor? Oğlum nasıl sıkıyorsun lan? Şşş. Yuh. Oğlum bana kim sıkıyor? Lan nereden sıkıyorsun? Canıma bak. Bak bak bu. Senin ağzına tüküreyim ya. Oğlum bir rahat verin lan. Ne yapıyor? Bu botlar da bir değişik. Neyse. Black Zone diyorduk. Bak buradaki evlerin üstünde durmuyorsun abi. Boş alanda da durmuyorsun. Kaçıyorsun, direkt gidiyorsun, tamam mı? Yani bu alandaysan ölürsün. Onun için çok güzel bir şekilde burada böyle evlere pusup bekleyenlere özel gelen bir durum. Şimdi bir de şöyle bir güzellik var. Bu ne lan? Arbalet. Şimdi bak böyle tepeler var, tamam mı? Böyle bir kubbe gibi bir şeyler var. Bu yapışkan bombalarımızı alıyoruz. Şimdi bu kubbelerin hepsinde böyle yer yok. Bak. Düz görüyor musun? Bazılarında toprak böyle üstüne bir şeyler yığılmış, böyle dolu ufak bir tepe var bunun üzerinde. Öyle olunca bu işlemi uygulayamıyoruz. Ama eğer böyle düzse bu bombayı Allah canını almasın lan. Sen öl. Bak. Boom. Burayı uçurduk. Hop. Burada gizli bir tünel. İndik buradan aşağı. Abi burada deli gibi loot var. Deli gibi loot var. Buraları topluyorsun. Shelter misali. Aa bak burada da duvar var. Dur bir tane daha bomba bulayım, orayı da patlatayım. Bomba. Bomba istiyorum. Bomba istiyorum. Buradan geri çıkış tarafı. Ama aynı yerden çıkmıyor. Yani istersen buradan aynı yerden çıkarsın ama o çıkış şu çıkış farklı bir çıkış. Bir tane kit basayım lan. Şu botlara bak anasını satayım. Beni mahvettiler. Bak şu yapışkan bombadan bulduk. Panzerfaust'tan da yine var burada. Almayacağım tabii ki. Gideyim şuradaki duvarı bir patlatayım. Bakayım onun arkasında ne var. Orayı patlatmadım hiç çünkü. Bak burada da bir duvar var. Burayı da şöyle şlops diye yapıştıralım. Çok iyi. Burada ne var? Altın madeni mi abi? Bunlar ne ya? E burada hiçbir şey yokmuş. Lan burada... Eee bu sonsuza <laughs> kadar gidiyor sanırım. Neyse ben şuradan ilerleyeyim. Mosin Nagant. Bunlar Kar doksan sekizmiş ama Mosin Nagant bu haritada da var. Yani ben hiç sevmedim açıkçası. Adam vurma özürlü gibi hissediyorum kendimi o silahı kullanınca. Ama var yani. Aa, buradan çıkmak için de bombaya ihtiyacımız var. Öyle kafamıza göre çıkamıyoruz. Bomba lazım. Ya da girdiğin yerden çıkacaksın. Aa, şu Panzerfaust'la patlatayım. Bununla patlatırım. Ama elimde silah kalmadı. Tamam. Şu panzerle de şurayı uçuracağım şimdi. Ha, içeride biri var. Neredesin? Delike. Abi çık. Heh. Şurayı bununla ağzına tüküreyim, canım gitti. Buradan da böyle hops diye çıkabiliyoruz. Tertemiz. Hayırdır?
Hayırdır? Bakın Black Zone başladı diyor. Abi şu nerede başladı lan Black Zone? Allah canını almasın. Alan dışı da başlıyormuş. İlginç. Şimdi gidiyorum. Bir tane Black Zone'a gireceğim. Ardından öleceğim. Harita böyle güzel. Bakın şurada cargo ship var bir tane. Bu kargo gemisinde de güzel loot çıkıyor. Ya genel olarak Livik gibi düşünün. Loot açısından bol. Yani sıkıntı yok. Böyle Miramar gibi dağlık tepelik. Çok pusu imkanı veren bir harita değil açıkçası. Bu açıdan güzel.